Hepinize esenlik olsun kardeşler. Bugünkü bahsedeceğimiz konu şeytanın nasıl cennetten kovulduğu hakkında olacaktır. Yeşaya 14, 12 ve 19. ayetlerde şu şekilde geçiyor. Ey parlak yıldız, Seher'in oğlu, göklerden nasıl da düştün? Ey ulusları ezip geçen, nasıl da yere yıkıldın? İçinden göklere çıkacağım dedin. Tahtımı Tanrı'nın yıldızlarından daha yükseğe koyacağım. İlahların toplandığı dağda, Safon'un doruğunda oturacağım. Bulutlar üstüne çıkacak, kendimi yüceler yücesiyle eşit kılacağım. Ancak ölüler diyarına, ölüm çukurunun dibine indirilmiş bulunuyorsun. Seni görenler bakıp bakıp şöyle düşünecekler. Dünyayı sarsan, ülkeleri titreten, yeryüzünü çöle çeviren, kentleri yerle bir eden, tutsakları evlerine salıvermeyen adam bu mu? Ulusların bütün kralları tek tek görkemli mezarda yatıyor. Ama sen reddedilen bir dal gibi mezarından dışarı atıldın. Bedenleri kılıçla delinip ölüm çukurunun dibine atılmış ölülerle örtülüsün. Ayak altında çiğnenen leş gibi. Hezekiel 28, 11 ve 17. ayetlerde şu şekilde geçiyor. Rab bana şöyle seslendi. İnsanoğlu, Sur kralı için bir ağıt yak. Ona diyeceksin ki egemen Rab şöyle diyor. Kusursuzlukta örnek biriydin. Bilgeliğin ve güzelliğin eksiksizdi. Sen Tanrı'nın bahçesi Aden'deydin. Yakut, topaz, ay taşı, sarı yakut, oniks, yeşim, lacivert taşı, firuze, zümrütle çeşit çeşit değerli taşla bezenmiştin. Kakma ve oyma işlerin hep altındaydı. Bunlar yaratıldığın gün hazırlanmışlardı. Meshedilmiş koruyucu bir kerub olarak seni oraya yerleştirdim. Tanrı'nın kutsal dağındaydın. Yanan taşların arasında dolaştın. Yaratıldığın günden sende kötülük bulunana dek yollarında kusursuzdun. Ticaretinin bolluğundan zorbalıkla doldun ve günah işledin. Bu yüzden kirli bir şey gibi seni Tanrı'nın dağından attım. Yanan taşların arasından kovdum ey koruyucu kerub. Kerub arkadaşlar burada bahsedilen meleklerin bulunduğu yerden bahsediliyor.
Güzelliğinden ötürü gurura kapıldın. Görkeminden ötürü bilgeliğini bozdun. Böylece seni yere attım. Kralların önünde seni yüz karası yaptım. Luka 10 ve 18. ayetlerde şu şekilde geçiyor. İsa onlara şöyle dedi. Şeytanın gökten yıldırım gibi düştüğünü gördüm. Şeytan nasıl düştü? Nasıl, neden ve ne zaman Tanrı'nın huzurundan kovuldu? Şeytanın kovulma olayı Kutsal Kitabın Yeşaya 14, 12 ve 14. ayetlerinde, Hezekiel 28, 12 ve 18. bölümlerde sembolik olarak anlatılmıştır. Ama ne kadar bu bölümler Babil ve Sur krallarına hitap etse de aynı zamanda onların arkasındaki ruhsal güçten, yani şeytandan ve onun düşüşünden bahseder. Bu bölümlerde onun nasıl düştüğünü okuruz ama ne zaman düştüğü, ne zaman olduğu belirtilmez. Kutsal kitaptan bildiklerimiz şunlardır. Melekler dünya yaratılmadan önce yaratıldı. Eyüp 38, 4 ve 7. ayetlerde bahsediliyor. Şeytan Adem ve Havva'yı ayartmadan önce düşmüştü. Yaratılış 3, 1 ve 14. ayetler. Demek ki şeytanın düşüşü meleklerin yaratılışı ile Adem'in yaratılışı arasında bir zamanda olmuştu. Bu düşüşün olduğu zaman ile ilgili kutsal kitapta detaylı bir bilgi yoktur. Eyüp kitabında belli bir zamanda Tanrı'nın tahtına yaklaşmaya izni olduğunu görüyoruz. Bir gün ilahi varlıklar Rabbin huzuruna çıkmak için geldiklerinde şeytan da onlarla geldi. Rab şeytana nereden geliyorsun dedi. Şeytan dünyayı gezip dolaşmaktan diye yanıt verdi. Eyüp 1, 6 ve 7. ayetlerde. Görüldüğü gibi o zaman dünya ve cennet Tanrı'nın huzuru arasında gidip geliyor. Tanrı ile konuşuyordu. Tanrı'nın şeytana verdiği bu özgürlük, yani tahta yaklaşıp yaklaşmamasının kesilip kesilmediği hala tartışılma konusudur. Kimi ilahiyatçılar İsa Mesih'in ölümüyle bu kesilmiştirler. Kimisi ise çağların sonunda Mesih'in ikinci gelişinde bunun olacağını söyler. Şeytan cennetten neden düştü? Şeytan gururu yüzünden Tanrı'nın huzurundan kovuldu.
Çünkü o Tanrı gibi olmak istedi. Tanrı'dan daha görkemli olmak istedi. Yeşaya 14, 12, 15 ve Hezekiel 28, 12, 15'te biraz önce okuduğum bölümlerde geçiyordu arkadaşlar. Bu bölümlerde ayrıca şeytanın ne kadar güzel ve ihtişamlı bir melek olduğunu olarak yaratıldığını görüyoruz. Büyük olasılıkla en yüksek, yani en üstün melekti. Tahtın önündeki meshedilmiş keruvdu. Tanrı'nın yarattıklarının en güzeliydi. Ama o sahip olduğu makam ile yetinmedi. Bunun yerine Tanrı olmak istedi. Tanrı'yı tahtından ederek evrenin hakimi olmak istedi. Enteresan olarak Adem ve Havva'yı Aden bahçesinde ayartmak için onlara da o ağacın meyvesinden yediğinizde gözleriniz açılacak, iyiyi ve kötüyü bilerek Tanrı gibi olacaksınız demişti. Yaratılış 3, 1 ve 5. ayetlerde bu şekilde geçiyordu. Onları da aynı tuzağa çekti. Günümüzde de insanlığın en büyük sınavı budur. Tanrı'yı oynamak, Tanrı gibi olmaya çalışmaktır. Evet, bilmemiz gereken şudur. O cennetten düşmemiş, atılmıştır. Tanrı'nın yüceliğini iyi anlamamız gerekir. Evet arkadaşlar, yüzyıllar boyu insanlar Tanrı gibi olmak istemiştir. Ama Tanrı insan olmayı seçmiştir diyerek sözlerimi bitirmek isterim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Meleklere emanet olun. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh ismiyle. Amin.